Ne bayram mı o gün? Seyran mı? Ne o gün? Ne? 23 Nisan ne bayramı? Ne bayramı? 23 Nisan?
Çocuk bayramı.
Çocuk bayramı. Ceylin ne bayramıymış? Çocuk bayramı. Kurban mı kesiyoruz o gün? Başkanın çok parası var galiba oraya park yaptığına göre, değil mi? Her yere yapsın birer tane. Biz de istiyoruz, değil mi çocuklar?
Sizi tiyatroya da götüreceğiz daha.
Tiyatroya da götüreceğiz. Şimdi 23 Nisan'da böyle her taraf bizim bayrağımızda hangi renkler var Türk bayrağında?
Eğlence yapacağız bayramda.
Kırmızı.
Başka? Bir de beyaz. Tamam, aferin. Şimdi bizim böyle her taraf böyle Türk bayrağının rengi gibi olsun diye bizim ilçemizde böyle 4-5 bin tane öğrencimiz var, tamam mı? Çok öğrenci var yani. Hepsine bunların biz belediye başkanımız hepsine tişört aldı, kızlara kırmızı, erkeklere beyaz. Bir de şapka. O gün hepiniz giyeceksiniz. Tören alanı. Al bakalım.
O gelmeyen arkadaşımıza Ben de şapka vereyim mi?
Ya bu sınıfta amma çok kız var ya. Hiç erkek yok vallahi.
Dört tane erkek.
Al bakalım.
Bak 23 Nisan'da.
Al bakalım. Al bakalım.
Fazla aldık.
Amma çok kız varmış sınıfta ya.
Evet, şapkayı da verelim.
Değil mi? O gün
Atatürk'ten çocuklara armağan etti.
ne etti? Meclisi mi armağan etti? Nereye?
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Çocuk bayramını hediye etti. Tamam. Bravo. Tebrik. Şimdi 23 Nisan yaklaşıyor ya. O vesileyle belediye başkanımız demiş ki bizim ilçemizin demiş gençlerine, çocukların hepsine köylerde dahil olmak üzere birer tane tişörtle şapka alayım demiş. Kızlara kırmızı, erkeklere beyaz. O gün demiş böyle Türk bayrağı gibi olsun her taraf, böyle kırmızı beyaz olsun demiş. Biz de bu vesileyle bütün okulları geziyoruz. Sizin okulda da bu sınıfa geldik. Şimdi onları biz vereceğiz. Bunu 23 Nisan günü hava soğuk olursa sweatshirt'ün üzerinden, kazağınızın üzerinden ya da işte ne giydiyseniz forma vesaire onun üzerinden giyin, tamam mı çocuklar? Oldu mu? Evet, getirin dağıtalım.
Al bakalım abla, sana kırmızı. Sen. Evet abla. Şöyle kırmızı sizlere. Gel. Şöyle kızlara kırmızı, erkeklere beyaz.
Evet.
Ali evet. Evet kızlar. Ablalar hadi bakalım. Olmasa takmayacağım ama oldu bak. Doğru kızlar için.
Geç.
Kim olmazsa takmayacağım. Bu da oldu. Evet abla, sizlere kırmızı tişört. Evet kızlar, önünüze bakın. Bakın evet.
Gel.